Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem korona için hem soğuk algınlığı için, öksürük, boğaz ağrısı için çok güzel bir bitkisel karışımla geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım direktmen buyurun tarifime geçelim. Ben bitkisel karışımımı böyle orta boy bir kavanozda hazırlıyorum arkadaşlar. üç adet çubuk tarçını kavanozun içerisine alıyorum. Daha sonrasında zencefili iyice soydum. Küçük küçük dilimlere ayırdım. Limonun yarısı kadar zencefil kullandım. bir adet limonu da küp küp doğradım görmüş olduğunuz. Üzerini geçecek kadar da bal kullanıyoruz. Süzme bal arkadaşlar. Bu tarifi ben kendim evde deneyimlemiş olduğum için sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Küçük bebeklere kesinlikle vermiyoruz. iki yaş üstü çocuklar için e, günde bir iki tatlı kaşığı kadar içirebilirsiniz ama üzerine bol bol su içirin arkadaşlar. Çünkü boğazı yakıyor. Zaten boğazı yakması da onun etkili olduğunu gösteriyor. Büyükler e, günde iki üç yemek kaşığı kullanabilirsiniz. Zaten e, kullanınca da etkisini göreceksiniz. Üzerine bol bol su içmeyi de unutmayın. Gayet etkili bir tarif, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Buzdolabında saklayın arkadaşlar. bir iki üç gün içerisinde bayağı sulanacaktır ama bu bozulduğu anlamına gelmiyor. İyice karıştırın, tekrardan buzdolabına kaldırın ve e, hastalandıkça kullanabilirsiniz. En az bir iki üç ay içerisinde e, bitirebilirsiniz. bir iki üç ay içerisinde bitiremezseniz de arkadaşlar üzerini mutlaka kontrol edin. Küflenmediği sürece kullanabilirsiniz. Hiçbir şekilde e, bir sorun olmuyor. Mutlaka deneyin diyorum. Soğuk algınlığı için birebir bir tarif arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer henüz kanalıma abone olmadan kanalımı izliyorsanız direktmen bu videodan sonra ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Sizin değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi mutlaka yorumlar kısmında belirtin diyorum. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.